Bugünlerde insanların dilinden düşmeyen McDonald's sizce ne kadar zengindir? McDonald's yüz seksen milyar dolarlık değeriyle dünyanın en değerli fast food zinciridir. Karşılaştırma yapmak gerekirse Starbucks seksen milyar dolar ve ülkemizde McDonald's'ın rakibi olarak görülen Burger King yirmi üç milyar dolar değere sahiptir. İlginçtir ki McDonald's bu yüz seksen milyar doları aslında hamburgerden kazanmamıştır. Nasıl mı? İzlemek isterseniz YouTube kanalımda bu konuyu detaylıca anlattım. McDonald's yüz yirmiden fazla ülkede kırk iki binden fazla restorana ve yaklaşık altmış milyar dolar değerinde gayrimenkule sahiptir. Bu dünyanın en büyük beşinci gayrimenkul sahibi olduğu anlamına gelir. Peki sizin bu zenginliğe bugüne kadar katkınız ne kadardır?